Arkadaşlar az önceki çalışma yerini bıraktım. Derenin kenarında gezerken iki tane de arkadaşıma rast geldim. Onlar da bu işe yeni başlamışlar. Yeni çalışma alanımız diyelim. Bir şey bulabildin mi diye? Evet, bak şurada bir tane küçücük. Arkadaşlar görünüyorsa şurada küçük bir parçamız var. Ne diyoruz? Hayırlı uğurlu olsun. İlk parçamız diyelim. Dediğimiz gibi şuradan hemen numune alıp arkadaşlarla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Dediğimiz gibi ilk parçamız orada. İnşallah devamı gelir. Ne diyoruz? Beklemede kalın ve bizimle kalın. Arkadaşlar arkadaşın aldığı şu an kanı son halini bana verdi. <laughs> Video çekmem için. Gördüğünüz gibi çok küçük parçalar şeklinde. Şurada da aynı şekilde zerreler var. Şimdi parçalar çıkmaya başladıkça artık buradan biraz da olsa derine inmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar derenin hemen kenarında ama çıkardığımız sonuç gördüğünüz gibi küçük zerrelerden oluşuyor. Şurada bakın bir, iki, üç. Şurada küçük. Biraz daha bir parça büyük. Şurada da var. Ne diyoruz? Devam ediyoruz buradan. Bir yandan şimdi dinlenme. Biraz dinlenip tekrar devam edeceğiz.
Arkadaşlar panlama yapıyoruz. İçinde zerreler şeklinde de olsa parçalar gelmeye başladı. Hatta biraz derine indikçe parçaların büyüklükleri artmaya başladı. Daha iyi parçalara denk geldik. Evet. Göstereyim bu arada. Arkadaşlar da yapıyor. Tabii onlardan da güzel haber alıyoruz. Onlar da güzel parça çıkarmaya başladı.
He.
Biraz daha sadeleştireyim.
Benimkinden güzel zerreler çıktı valla. Renkleri güzel kaldı. Güzel dört beş tane parça çıktı.
Bakayım. Dur önce ben bunu...
Valla valla. Renkleri süper parçalar. Öyle büyük değil, zerredir zerre.
Oo, o tamam. Bak bunda parça biraz daha irileşmeye başladı burada. Biraz daha. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Benimkinde beş tane çıktı. Şimdi arkadaşınkine bakıyorum. Oo tamamdır ya. Bakın arkadaşınkinde de vallahi şurada bakın bir, iki, üç, dört zerrelerle birlikte şurada da bir parça var.
Öyle yeni başlamış arkadaş şanslıdır.
Ya umarım kameradan belli ediyordur. Zerrelerle birlikte beş altı parçamız da var burada. Tabi aldığım yeri hemen size göstereyim. Şuradan biraz daha derine indik. İçine su dolmaya başladı tabi. Numunelerimizi sadeleştirdikten sonra işte dediğimiz gibi çıkan sonuçlar. Arkadaşlar ekip şeklinde çalışmak gerçekten daha iyi bir verime neden oluyor. Biraz yorucu ama güzel. Arkadaşlar buradan denemeye devam ediyoruz. Bizimle kalın. Arkadaşlar arkadaşın çıkardığı en son pandaki parça.
Bu kürek
Bak bu biraz daha iri. Daha güzel. Şurada da bir küçük parçamız var. Zerre şeklinde. Arkadaş zerre diyorum ama yani yine gözle görülür, elle tutulur cinsten. Netleşmesini bekliyorum. Tamam.
Bak ay kadar önce.
Evet, evet.
Diğerleri doldurdu mu? Ha ha o diğerleri abi.
Durmak yok, devam. Evet arkadaşlar. Yeni bir pan ve yeni bir heyecan. Çalışma yaptığımız yerde gerçekten güzel sonuç almaya başladık. Çıkan parçalar irileşmeye başladı. Özellikle az önce bir arkadaşın çıkardığı parça gayet iyiydi. Devam ediyoruz.
Oo. Ben bir tane parça, bir tane parça yakaladım. Oo iyi. Ben bir tane parça yakaladım Aytaç abi.
Ses. Tamam dur.
Evet, güzel parça yakaladım.
Tamam. Arkadaş iki güzel parça yakaladığını söylüyor. Şimdi birazdan ona döneceğim. Şimdi hele bir ben bakayım. Şunu hemen iki dakikada bir bakalım. Oo. <laughs> Ya benimki. Ha tamam, çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir iki parça da benimki var orada. Şimdi hemen arkadaşımın çıkardığına bakıyorum. Evet. İşte bu ya. Güzel. Arkadaşlar çalışmayı şuradan devam ettirip şu gördüğünüz kayaya kadar götürmeyi düşünüyoruz. Hava da bu arada bozmaya başladı. Ne diyoruz? Ne olursa olsun çalışmaya devam.
Maalesef
Seninkinde
çıkmadı.
her zaman çıkacak hali yok vallahi arkadaşlar. <laughs> Kısmete. Dediğimiz gibi şurada güzel parçalarımız var. Ne diyoruz?
He?
Çalışmaya devam.
Ne vereceğim?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir parça altınımız daha. Bunu da az önce arkadaşımız yakaladı.
Yok bak.
Diğerinde var mı?
Yok yok. Çıkmadı bunda.
Çıkmadı, tamam.
Evet, yok.
Parça veş güzel ya.
Evet.
He? Parça veş güzel.
Dediğimiz gibi
Gitmişiz ya. O, o taşın bu tarafına tek
tamam. Devam ediyoruz. Arkadaşlar derine indikçe parçalarımızın büyüklüğü gördüğünüz gibi. Zerreler bir anda yerini, bir nugget falan da bulsaydık iyiydi.
Bir al al.
Müdür, bakayım. Arkadaşımız az önce güzel birkaç parça daha. Evet ya. Yemin ederim. Gördüğünüz gibi
Artık.
bugün Ayhan abinin günü ya. Ben pan yapmayı bıraktım. Sadece arkadaşlara bakıyorum. <laughs> Yeni bir panımız ve yeni bir heyecan.
Harlar. Sabah böyle yapsaydı var ya.
Tamam.
Abi ne bile. Abi biliyorduk. Evet abi bu leğeni nasıl çağırıyor?
Tamam bak. Size tavsiyem bak. Leğeni alın sürekli süzün o toprağı ve böyle güzel parçaları da yakalayın.
Ondan sonra ne yapalım? Evet, zerre çıktı.
Şimdi de yaptığımız çalışmanın son şeklini size göstereceğim. Biraz şunu tamam. Arkadaşlarla birlikte yaklaşık iki saatlik bir çalışmanın sonucu. Şurada gördüğünüz yuvarlak şey de taşa benzeyen gümüş parçası. Ve benim dikkatimi çeken sürekli panlara gelen şurada renkli şeffaf olan kırmızı taş. Onun ne olduğunu bilmiyorum işte. Bugünkü çalışmamızın son neticesi de bu. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle diyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun. Videolarımızı beğenip abone olursanız dediğimiz gibi çok seviniriz. Tekrar görüşmek dileğiyle.